Temmuz ayından Kasım ayına kadar olan süreçte çok daha rahat olacak. Tabii ki de hiç sorun, hiç problem olmayacak mı? Elbette ki olabilir. Ama Satürn ters döneceği için çok daha rahat olacak. iki bin yirmi altının Mayıs'ıyla iki bin yirmi yedinin Haziran'ı arasında bence dolar, döviz artık her neyse ciddi anlamda bir düşüş yaşar. iki bin yirmi üçün Ocağı ile iki bin yirmi beşin Mayıs arasında devletin başındaki insanlar için çok zor bir dönem olduğunu görüyorum. iki bin yirmi üçün Ocağı ile iki bin yirmi beş Mayıs arasında Türkiye'de eğitim, üniversitenin başındaki kişiler, eğitim konuları, üniversiteler, öğretmenler, her türlü devlet kurumunun başındaki insanlar, adalet, hukuk sistemi, mahkemelerle ilgili zor bir süreç demiş. iki bin yirmi beş Mayıs'la iki bin yirmi yedi Haziran arasında çok ciddi bir düşüş bekliyorum.
Düşüşten bahsetmiyorum. Acayip bir para gelecek o zaman.
Yani ikilere mikilere vesaire ya da böyle çok ciddi anlamda, yani hiç değilse bir üçler, yani böyle çok ciddi bir düşüş bekliyorum açıkçası astrolojik.
Aşağı gelmesine.